ふん、にゃるほど。
Yedinci Cilt altmışıncı Bölüm. Goto, Kusama'yı arar. Hafızasına iyi gelmesi için hapisteki gibi sessiz ve soğuk bir yer bulmak umuduyla sahile geldiğini anlatır. Güneşle birlikte umutları da yok olmuşken bir yıldız kaymış, o an bir anı hatırlamıştır. Müzik sınıfı deyince kadın, bununla Kakinuma'yı yenebiliriz. Eğer sana bunun Budist keşişleri gözlemlemek gibi olduğunu söylesem beni anlar mıydın der. İlkokulda Tokyo genelinde yapılacak bir yarışma için koro kurulmuş. Başına da bir öğretmen atanmış. Onların sınıfından seçilen dört kişiden birisi Goto'ymuş. Fakat Kakinuma seçilmemiş. Kusama seçmelerde Kakinuma'nın hangi şarkıyı seçtiğini sorar. Goto, koro ile ilgili pek bir şey hatırlamıyordur. Kusama, korodan sorumlu öğretmeni bulabileceğinden emindir. Goto, barda Tsukamoto ile konuşurken Kakinuma içeri girer. Goto'nun telefonu çalınca öğretmenin aradığını anlarlar. altmış birinci Bölüm. Goto, Kusama'ya Kakinuma ile içtiklerini, isterse telefonu ona verebileceğini dile getirir. Kakinuma, Kusama'yı onlarla içmeye davet eder. Goto, elde ettikleri bilgiyle Kakinuma'yı sıkıştırabileceğini düşünürken, Kakinuma cebinden bir defter çıkarıp bir şeyler yazmaya başlar. Goto kadına bilgi alabildin mi diye sorduğunda, Kusama orada konuşmalarının daha iyi olacağını söyler ve telefonu kapatır. Sekreter adamın yazdığı notu alır ve tuvalette birini arar. Kusama yanlarına oturur. Goto'ya müzik öğretmenin hakkında endişelenme der. Kakinuma şok olmuş gibidir. Ajanın Kusama'nın evine girdiğini görürüz. altmış ikinci Bölüm. Bara yeni müşteriler gelince Goto oradan çıkmak ister. Sekreter uygun bir yer ayarlamayı teklif etse de patronu onu reddeder. Burada işinin bittiğini, eve gideceğini belirtir. Kusama, müzik sınıfında bir şey oldu değil mi dediğinde Kakinuma, evet oldu. Bu kısma kadar gelemezsiniz diye düşünüyordum. Ama Goto o olayı hatırlamayacaktır. Çünkü siz iki yüzlü değilsiniz der. Tsukamoto'nun çok şey öğrendiği için tehdit olduğunu, herkese Kusama ile başka bir barda tanıştıklarını söylemesini önerir. Kusama yemek yerken müzik öğretmenlerinin beş yıl önce kanserden öldüğünü dile getirir. Koroda olan bir öğrenciyi bulduğunu ve Kakinuma'nın şarkısını bulduğunu ekler. Şarkı A Town in Bloom'muş. Bir C D'ciden albümü bulurlar. Görevliye şarkıyı önce dinlemek istediklerini söylerler. Adam şarkıyı açınca Goto'ya bir haller olur. altmış üçüncü Bölüm. Kusama şarkının koro zamanlarına dair bir şeyler hatırlatması gerektiğini anlatır. Karaoke'ye gidip biraz şarkı söylerse daha fazla şeyi hatırlatabileceği fikrine Goto karşı çıkar. Yarışmadan sonra hiç şarkı söylememiştir. Kusama hafızasının kara kutusunu bu şekilde açabileceklerini önerir. Goto, karaoke odasında şarkı söylemeye hazırlanırken dışarıdan birini onları dinlerken görürüz. Ajan, Kakinuma'ya Kusama'nın evinden aldığı bilgileri verir. Kakinuma incelerken çok ilginç bir şeye rastlamış gibidir.
altmış dördüncü Bölüm. Kusama, Goto'dan şarkı söylemesini ister. Adam şarkıyı hatırlamadığını ifade eder. Kusama, ben söylerim sen eşlik et dediğinde Goto ayağa fırlar ve kes şunu diye bağırır. Goto terliyordur. Kusama, bu şarkıyla gerçekleri hatırlayabilirsin dediğinde Goto, o dediğini yaptığında bu savaş sona erecek der. Kusama eve gider. Biraz uzanırken Eri'nin yerini bir yere yazıp yazmadığından endişelenir. Kakinuma, ajana genç kızı nerede bulabileceğini içgüdüsel olarak tahmin ettiğini söyler. altmış beşinci Bölüm. Ajan kızı etrafta soruşturur. Bilardo salonunun müdavimlerinden biri Eri'ye onu Tayvan'a kaçırabileceğini söyler. Peşinde polise benzeyen biri olduğunu öğrenmiştir. Eri suçsuz olduğunu, ailevi bir sorundan dolayı burada kaldığını anlatınca adam yatışır. Kakinuma yazarın notlarını okurken onun solok olduğunu nasıl anladığını düşünür. Eri Goto'yu arar. Peşinde biri olduğunu ve saklandığı yeri anlatır. Goto peşindeki adamı atlatıp onu almak için yola çıkar. altmış altıncı Bölüm. Eri onu gördüğüne çok sevinmiştir. Eşyalarını toplamak için içeri gider. Goto Kusama ile konuşur. Kadın Eri'nin yerini bulduklarına inanamaz. Kusama'nın adamı bu kez bir arabayla gelir. Goto ona nereye gideceklerini sorar. Adam bunu gizli tutması gerektiğini belirtir. Kusama ile ilişkisini sorduğunda onun hayranı olduğunu, romanlarının ruhuna işlediğini anlatır. Kız adamla uzaklaşır. Goto şarkıyı bildiği halde neden söyleyemediğini anlam veremez. Ajan üç günün sonunda bilardo salonuna ulaştıklarını ama kızın çoktan gitmiş olduğunu raporlar. Kakinuma bu durumdan memnundur. Şu an olanlar planlarından daha iyi ilerlediği için heyecanlıdır. altmış yedinci Bölüm. Eri çiftlikte ineklerle ilgilenmektedir. Yanında kaldığı aile onu çok sevmiştir. Kusama markette alışveriş yaparken ajan ona yaklaşır. Onunla kendi isteğiyle konuşmak istiyordur. Onu Kakinuma'nın göndermediğini iddia etmektedir. Kusama, nerede konuşmak istersin diye sorduğunda kadının evinde olmasını ister. Kadına birkaç gün önce evine girdiğini ve çalışmalarını kopyaladığını itiraf eder. Onunla bu oyunu bitirmek istediği için konuşmak istemiştir. altmış sekizinci Bölüm. Kusama ona inanmaz. Adam birkaç gün önce bir kız arıyordum dediğinde kadın o yeri hiçbir yere not etmedim, orayı nasıl buldun diye sorar. Adam ben bulmadım, Kakinuma buldu yanıtını verir. Kusama ona inanmadığını, bu oyunu bitirmek niyetindeyse bir kanıt göstermesi gerektiğini belirtir. Adam Eri'nin Kakinuma tarafından kandırıldığını iddia eder. Goto'nun sırtına yerleştirilen çipin o işe alınmadan önce yerleştirildiğini anlatır. Ajan artık insanları incitmek istemediğini söyler. Eri ev ahalisi uyuduğunda telefonla Goto'yu arar.
altmış dokuzuncu Bölüm. Eri, Goto'ya acele et, savaşı kazan ve beni kurtar der. Goto, kızdan biraz daha beklemesini ister. Kusama, ajanın dediklerini düşünüyordur. Ajan ona inanmadığı için evi terk etmeye kalkınca onu durdurur. Ajana çift taraflı mı oynamak istiyorsun diye sorar. Adam kadına numarasını bırakıp gider. Uzun düşüncelerin ardından adamı arar. Adam eve geri gelir. Onun bilgisi dahilinde olmayan bir sürü şeyin olduğundan emindir. Her şeyin oyunu heyecanlı kılmak için olduğunu iddia etmektedir. Kadın ne gibi deyince ajan hipnoz der. Goto serbest kaldığı gece Shibuya'daki küçük bir barda tanıştılar ve birbirlerine aşık oldular. Ajan Goto ve Eri'yi hipnoz ettirdiğini itiraf eder. Onu hipnotizmacıya götürecektir. Kadın sahne şovunu yaparken Kusama onu izlemektedir.